Ben bir ara ayağa kalkmıştım. Ve gondolun dengesi bozulunca ben sırt üstü suya düştüm. Adana'ya gelmişken de bu güzel nehre girmiş bulundum. Gerçekten suyu da çok güzel.
Okay. Well,
Yarra aşkına!
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın lan? Lan manyak! Manyak adam söyle. Bak, o para taşı benim manyak olduğumu unutmasın. Oğlum lan! Deli ruh hastası. Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnunun dibine kadar sokuyor köpeklerini. Senin ha. Kafayı mı yedin oğlum sen? Nereden çıktı bu Ferhat şimdi ya? Ya biliyorum ya onun adamı. Biliyorum onun adamı.
Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bak.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
Döneksin.
Sizi çiziyorum. Sizin resminizi. Kıpırdamayın lütfen.
Abdülhamit'i savundun.
Efendim? Nereden biliyorsunuz?
Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Anlatmayayım şimdi. Çok şey bir he, çok hoş bir durum değil.
O sahada kaldı.
İsmini unuttum bir ara Pelkas'ın. Yunanistan diye seslendim çocuğa. Yani <laughs> bir ara ismini unuttum gerçekten. Caner abi de duydu, o da gülmeye başladı maç içinde. Konsantrasyonumuz dağıldı bir an. Ama neyse ki toparladık. İyi oldu, iyi oldu.